Karın fıtığı, karın ön duvarındaki herhangi bir zayıflıktan bağırsakların geçerek cilt altına gelmesi durumudur. Bu yüzden fıtık genellikle çıktığı yerde bir şişlik şeklinde gözle rahatça görülebilir. Dolayısıyla karın fıtıklarının en tipik belirtisi şişliktir. Diğer önemli belirti ise ağrıdır. Hatta ağrı erken dönemlerde şişlikten önce bile görülebilir. Karın ön duvarı fıtıkları şiş şeklinde belirti verdiği için teşhis edilmeleri genellikle kolaydır. Şüpheli durumlarda bir görüntüleme yöntemi olan ultrasonografi de çekilebilir. Karın bölgesinde teşhis edilen fıtıkların tedavisi ameliyattır. Çünkü fıtık yırtılma anlamına gelir ve bir yırtığın tedavisi de ancak tamir ile mümkündür. Sorun ameliyatın nasıl yapılacağıyla ilgilidir. Günümüz fıtık cerrahisinde mantık genellikle yırtılan bölgenin yapay bir yama yardımı ile onarılması, güçlendirilmesi esasına dayanır. Fıtık ameliyatı açık veya laparoskopik yöntemle uygulanabilir. Biz kasık fıtığı hariç karın bölgesinin diğer fıtıklarında laparoskopik yöntemi tercih etmiyoruz. Çünkü laparoskopik yöntemde yama karın içinden uygulandığı için direkt bağırsaklar ile temas eder. Yamanın bağırsaklar ile teması yapışıklıklara, bağırsak delinmesine ve hatta ölüm ihtimaline bile yol açabilir. Biz yırtılan karın duvarı katmanlarını önce anatomik yapısına göre onarıp eski şekline getirdikten sonra eksik olan yere de yapay yamayı uyguluyoruz. Bu teknik sayesinde uyguladığımız yama asla ama asla karın içiyle temas etmediği için bağırsaklara zarar vermez. Böylece hem çok dayanıklı bir fıtık ameliyatı yapılmış olur hem de yama bağırsaklarla temas etmediği için ince bağırsak sorunları yaşanmaz.